Üsküdar Anadolu Hastanesi deyince ne geliyor aklınıza?
Evet. Evet.
Üsküdar Anadolu Hastanesi çok eski bir kuruluş. Tabi bilmeyenler için anlatayım ben onu. bin dokuz yüz seksende kurulmuş bir hastanedir. Türkiye'nin en eski özel hastaneden biridir Üsküdar Anadolu Hastanesi. Üsküdar biliyorsunuz eski nadide bir semttir. Hastanemiz de öyle. Küçük olmasına rağmen on iki ana branş barındıran on dört yataklı bir özel hastane. Türkiye'nin ilk özel hastaneden biridir. Kadıköy Şifa Hastanesi'nden sonra ikinci özel hastane Üsküdar Anadolu Hastanesi. Eski bir kuruluş ve dediğim gibi kuruluşumuz şirin, küçük bir hastane.
Çok genç kadroyla çalışıyorsunuz, değil mi? Bizim gördüğümüz,
Yani genç genç kadro derken şunu kastedebilirim. Ben kendim genel cerrah olduğum için dinamik bir ekiple çalışıyorum.
evet. Dinamik.
Daha çok tabii genç dediğimiz cerrahi grup, özellikle otuz kırk yaş cerrahi grup genç dinamik bir ekiptir. Ama tabii yine de yaş ayrımı yapmıyoruz ama daha çok kaliteli, işini iyi yapan, dediğim gibi zaten iyi olan hekimlerle çalışıyoruz.
Tabii muhakkak.
Ben kendim de işin başında olduğum için iyi olan insanlarla, hekim arkadaşlarla çalışıyorum.
Evet. Evet. E, hastanenizde yani Üsküdar Anadolu Hastanesi'nde e, sizin dalınız. Peki onun dışında hangi dallarda?
Tabii tabii şimdi bizim hastanede kadın doğum ağırlıklı esasın ön planda. Burası çünkü eski bir doğum evi aynı zamanda. bin dokuz yüz yetmiş üçte burası bir doğum kliniğiymiş aslında. Sonra hastaneye dönmüş.
Hmm.
Onun için kadın doğum da ağırlıklı. Çok iyi bir kadın doğumcu arkadaşımız var burada. Ortopedist var. O da üniversitede var. Çapa'dan bir arkadaşım, iyi bir ortopedi uzman arkadaşımız var. Burada dahiliye var, çocuk var, göz mütehassısı var, efendim cildiye var. Bütün diğer ana branşların çoğu var aslında burada. Hepsi var diyebilirim.
Evet, hepsinde iddialıyız diyorsunuz.
Üroloji, evet. İddialıyız demeyelim. Yani zaten şunu söylüyorum ben, şunu inanan biriyim. Ben kendi eşimi, dostum burada herkese muayene ve ameliyat yaptırıyorum yani. Kendi akrabalarım. Dolayısıyla kendi yerim diye söylemiyorum yani. Bu güvenle alakalı. Anestezi doktor arkadaşım eskaza. Çok güvenilir arkadaşlar. Yani bu bir ekip çalışması, o ekibimizde var.
Doğru.